Doğu Türkistan'daki o zulümünü birazcık anlamak için ben her zaman diyorum Çinlilerni anlamak lazım diyorum. Ve bir de e, oradaki yürüttüğü kanunlardan bahsederken öncelikle bu Çin Komünist Partisi'nin ne olduğunu anlamak lazım. Çünkü Komünist Partisi derken yani aslında bu Çin Komünist Partisi'nin ki e, nasıl bir diktatör, e, bir dominant güç olduğunu bilmeyenler, yani komünizmni ondan önceki liderler çok e, gülgülistanlık gösterdiği için insanlar komünizmin bu kadar kötü olduğunu bilmiyor aslında. O yani insanın hayatı, insanlığın başına gelen en büyük bir bela komünist. Çünkü orada e, siz mesela biz Doğu Türkistanlı olarak Uygur Türkleri ya da Müslüman Türkleri olarak o bu başka bir şey. Ama nerede bir Çin Komünist, e, e, Komünist Partisi'nin bir diktatörü orada geçerliyse orada insanlık adında hiçbir doğru bir şey yok orada.